Savunma sanayi aslında kendi içine baktığınızda, şöyle düşünüldüğünde kendisi sürdürülebilir bir sanayi değil. Yani eğer yurt dışına satış yapmıyorsanız, gelişmenizi, iş gelişme, teknolojik gelişiminizi, Ar Ge gelişmenizi yurt dışınıza yap, yurt dışına yaptığınız, üçüncü ülkelerle beraber kurduğunuz yeni iş geliştirme, e, e, teknoloji geliştirme e, açılımını yapamıyorsanız kendi içinde sürdürülebilir değil. Onun için sürdürülebilirlikle ve ihracat bence birbiriyle e, alakalı. E, ihracat e, e, yapabilmek için teknolojik olarak iyi olmanız yetmiyor. Maliyet olarak da yetkin olmanız gerekiyor. Aynı zamanda kullanıcının ihtiyacı olduğunda sizi yanında görebileceğini de bilmeli. Biz e, bu anlamda e, yeni geliştirdiğimiz iş modeliyle kapsamlı ürünlerimizi pazarladığımız ülkelere mutlaka M R O Center'lar da açıyoruz ki o güveni, o huzuru, o konforu e, ilgili ülke, ilgili kullanıcı hissedebilsin diye. Bunun farklı örnekleri var. İşte Katar var, Ukrayna var. E, geliştiriyoruz. Yeni iş yaklaşımımızda e, bunlar var. Bir, e, tabii ki e, çoğu zaman e, masaya oturduğumuzda e, biz e, şu yaklaşımı da söylüyoruz. İlgili ülkenin ilgili olabilecek şirketleriyle ve bizim teknolojimizle başka ne yapabiliriz? Nasıl geliştirebiliriz? Siz bize, biz size bu sağladığımız ürün ve malzemeyle beraber e, bunu getirirken sizindeki bilgi birikimi ürünle beraber bunu yeni bir ürüne nasıl getirebiliriz? Birlikte nasıl çalışabiliriz? Üçüncü, dördüncü ülkelere bunu nasıl satılabiliriz de masaya oturuyoruz.